Ya Rabbel Alemin, düşüncesizler, zalimler, günahkarlar, sapkınlar, fasıklar, kafirler yüzünden mazlumları ve müminleri de cezalandırma. Kuşkusuz biz verdiğin cezadan fazlasını hak ediyoruz. Ve kuşkusuz sen bize hak ettiğimizden daha merhametli davranıyorsun ve senden fazlasını istemeye yüzümüz yok. Ama senin rahmetin, cömertliğin ve affediciliğin sonsuzdur. Bizi bağışla. Biz aciz ve zayıf kullarız. Sen Rabbimizsin. Biz seni unuttuk ve terk ettikse sen bizi unutma ve terk etme. Allah'ım, ibadetlerimizi kabul et. Günahlarımızı bağışla. Ahlakımızı Kur'an ahlakı ile güzelleştir. Kur'an'ı dilimizde ve gönlümüzde perçinle. Bizi Kur'an okuyan, anlayan, yaşayan ve yaşatan kullarından eyle. Bizi Kur'an'dan, Kur'an'ı bizden ayırma. Seni sevenlerin, sana yaklaştıracak şeylerin sevgisiyle kalbimizi doldur. Kalbimizde müminlere karşı kin ve nefret oluşmasına izin verme. Ey herkesin neye ihtiyacı olduğunu bilen ve ihtiyaç duyduğumuz her şeyin gerçek sahibi olan Rabbim! İhtiyaçlarımı sana arz ediyorum. Senden başkasına yalvartma, el açtırma. Sana açılan ellerimi boş çevirme. Kapıları yüzüme kapatma. Nefsimin istek ve arzularına karşı bana sabır ve bilgelik ver. Halimi tümüyle düzelt. Senin rahmetini umuyor, senden başka ilah yoktur diyorum. Rabbim, sana sevgi ve saygı duymayan kalpten sana sığınırım. Kalbimde sana olan sevgimi ve saygımı, korkumu artır. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım! Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisi gibi bir sevgi koy kalbime. O seni nasıl sevdiyse ben de öyle seveyim. O nasıl bir Allah saygısı ve korkusu taşıdıysa ben de öyle korkayım senden Rabbim. Amin.